Selam arkadaşlar, bugün sizlerle çok sevdiğim eski bir oyun olan Commandos Strike Force oynayacağım. Ee, iki bin altı yılında çıkan bu oyun Commandos serisinin beşinci oyunu aslında. Ee, bu seri gerçek zamanlı bir strateji oyunu iken beşinci oyunuyla birlikte bir anda F P S türüne geçiş yapmış. Ee, bu değişim nedeniyle vaktiyle sevenleri çok yoğun tepkiler ve eleştiriler e, yapmışlar. Ee, benim için ise çok sevdiğim bir oyun oldu açıkçası e, bu oyun. Önceki oyunlarını oynamadım açıkçası. E, fakat bu oyunun e, Call of Duty ve Medal, Medal of Honor'a benzeyen oynanışı itibariyle e, benim çok hoşuma gitmişti. Tabii e, yani ilk oyunlarından Medal of Honor'ın ve Call of Duty'nin. E, benim çok hoşuma gitmişti. İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan bir oyun. E, üç farklı karakterle oynuyorsunuz. E, Sniper diye bir karakterimiz var. Spy var, casus var. Ee, bir tane de ağır silah kullanan, e, makineli ağır silahlar kullanan başka bir karakterimiz var. Green Beret'ti galiba. Zaten şu an e, ana menüde de e, silüetleri gözüküyor şuralarda. E, bölüm bölüm bu karakterleri sırayla oynuyorsunuz. Bazen iki karakteri de aynı, aynı anda oynadığınız oluyor. E, favori karakterim benim Spy. E, casus. E, kılık değiştirip böyle sinsi sinsi yaklaşıp e, sabotajlar ve suikastler falan yapabiliyorsunuz. Çok keyifli bir oyundur. Çok güzel bir oyundur. E, lafı fazla uzatmadan başlayayım istiyorum. E, şöyle bir saniye yerleşelim. Hemen hikaye moduna geçelim. Şöyle adımızı yazalım. Evet.
The Nazi army has occupied France.
E, ilk bölümümüz Behind Enemy Lines.
All hope rests with the resistance and any allied assistance we can offer.
E, başlayalım.
A small force are due to parachute in shortly.
Evet, hard seçelim. E, oyunun bölümleri, e, genel gameplay'i biraz kısa. Bölümler de kısa, çabuk bitiyor. Ee, biraz zorlanalım diye, uzun sürsün diye hard seçtim bu yüzden. Evet, Fransa'nın bin dokuz yüz kırk iki yılında Fransa'dayız. Köpeğe bak. Evet, Nazilere, Nazileri görüyoruz. Köpek sızları ömür. Naziler de gitti şimdi. Hop. Tertemiz.
My name is William Hawkins. I'm a sniper, one of the best.
Evet, ilk karakterimiz Sniper William Hawkins.
Yeah, I have a gift. A gift from God. I suppose you could say I'm blessed. Oh yes, I am good. I'm part of a team. Frank will be along soon. He's a Green Beret. He's the muscle.
Evet, Green Beret.
Not stupid muscle like, clever muscle.
Ağır makineli.
He'll turn a shit situation into a win. A big win.
Last member of Strike Force is Colonel George Brown.
George Brown.
He's the boss. What the Colonel says, goes.
He is the boss.
He's what you'd call a frontline spy.
Patronumuz. Strike Force ekibinin patronu, başı, casus karakterimiz.
Give him an enemy uniform and I'm sure he'd make it all the way to Berlin undetected. We're Strike Force. The enemy fear us, and so they should.
Evet, ilk bölüm biraz tutorial, öğretici olacak.
Right then, I need to get into this town. Must try to keep the noise down.
Tamam.
A few stealthy kills are in order here.
C L şey yapıyor, gidiyor. F L, tamam. Okey. Şöyle. Biraz bıçak atma sekansları buralar. Tamam. Öldürdük. Ha, bıçağımızı alıyoruz. Aynen. Oyunu oynamayalı epey bir oldu. Çok severek oynamıştım ben. Vaktiyle. Evet, şuralarda adamlar var gördüğünüz gibi. Ha, yüzüme. Tamam. Ee, yüzebilen tek karakter Sniper'dı diye hatırlıyorum. Şimdi bir saniye. Ha, şöyle silahlarımız. Burada medkit yok muydu ya? Sanki üstümüze medkit falan alabiliyorduk. Neredeydi? Ben geldiğim yeri unuttum. Ha. Burada bir şey yok muydu? Aynen, bir şey yok şu anda. Tamam. Neyse. Devam edelim. Şimdi biz bıçağımızı alalım da. Şimdi şurada bir tane düşman bekliyor. Haritada ee, düşman askerleri yeşil gözüküyorlarsa eğer bizi fark etmemiş ee, anlamına geliyor. Ee, yavaş yavaş önce bir sarı oluyor, sonra bir kırmızı oluyor. Ee, sarı olursa işte şüpheleniyor, bir ses falan duyuyor ama yani böyle tam da kesin emin değil. Kırmızı olduğunda da e, <laughs> kaçmamız gerektiği anlamına geliyor bu. Şuradan bunu vurur muyum? Deneyelim. Tamam, bu öldü. Bu salak fark etmedi. Ee, onu da bıçakla öldürür müyüm bilmiyorum da. Yani bıçağı gidip alamam muhtemelen. O yüzden sıkacağız. Hop, tertemiz. Umarım başka sesi duyan olmamıştır. Yani gelen giden yok. Ne var abi buralarda? Buralarda bir şey yok. Ha, medkit, tamam. Medkit buradaymış. Tamam. H'ye basınca diyor. Heal'lanırsın diyor. Tamam. Buralara geçelim. Başka bir şey yok gibi. Anam, şurada bir köprü var. Tamam, bizi gören duyan yok. Okey. Evet, haritada e, müttefiklerimiz var. Onlar e, kurtarılmayı bekleyen arkadaşlarımız. Onları kurtaracağız. Tamam. Haritada objektif falan köye bas diyor. <clears throat>
Right, what have we got here then? Hmm, a Nazi ambush.
Arkadaşlarımızı kurtaracağız.
Filthy Krauts, always a step ahead. Entry through the front door looks a problem. Better forget that. I could possibly sneak in the top floor. Maybe catch 'em with their knickers down. Even so, looks tricky. Need to keep the noise down.
Evet, tek tek avlayacağız bu arkadaşları. İçeride arkadaşlarımız tutuluyor. Neredeyiz? Tamam. Tamam. Neymiş bu? Right mouse buton. Hah. Dürbünümüz var. Dürbüne basınca haritadaki askerler daha belirgin oldu. Bakalım. Gözükmeyelim de.
Be smart, be quiet, deadly.
Eğilelim. Evet, şurada arkadaşlar. Şurada hemen önümüzde bir tane, bakın haritada adam gözüküyor. Ee, tamam. Bıçakla indiremeyiz. İndirir miyiz? İndirsek fark eder mi? Nerede o? Önümüzde ama. Ha, şurada bak. Bak bak bak. Gidiyor. Yani pek burada çatışacağız sanırım. Allah. Gördüler mi? Bizi fark ettiler. Bakayım.
Be smart, be quiet, be deadly.
Evet. Ünlem olmuşlar. Şu an tam anlamadılar ama orada diyorlar bir şey var diyorlar. Bizi e, yani kedi de olabiliriz. Tavşan da olabiliriz ama onlar ünlemlere gidene kadar aa, gene fark ettiler. Her türlü çatışacağız zaten. Şuna sıkarak başlayabiliriz. Gülümse yavrum. Aa, vuramadık. Harika. Ama sesi duydular artık. Şurada biri var. Şükür. Bir atışı nasıl vuramadık ya? Kutuya çarptı. Allah. Aa, bunlar fark etmedi. Salaklar. Aha. Geldi. Tamam. Heyecan yaptım. Tamam abi. Normalde sıkacaktım da dedim kutuya mutuya çarpar yine, bir kalkayım ayağa. Allah, sıkıyorlar. Kutu hareket etti. Neredeler? Neredeler? Aha.
Nice little bullet. Who wants to test?
Allah'ım.
Öldü. Niye arkası dönük? Salak. Var mı başka? Başka var mı? Evet, şurada bir tane daha var. Sarı. Sarı renkte. Buna mermi harcamayalım. Güzel. Bıçağımızı aldık. Evet. Burada kimse var mı? Neymiş bu? Nereye geldik abi? Ahıra mı geldik? Hop, bir oradaydık, bir buradayız. Ne var orada? Burada bir şey yok. Önce şuraya bir bakalım da. Evet, adamları temizledik gibi bir şey bulur muyum diye bakıyorum. Etrafa. Burada bir şey yok. Haritada gitmemiz gereken yer gösteriyor zaten. Ee, bakalım ne varmış buralarda. Hmm. Güzel. Aa, burayı hatırladım. Tamam. Burayı oynayacağız. Bir sonraki bölüm burası. Tamam. Güzel. Var mı oralarda bir şey? İkinci bölümü de oynayacağız burada. Tamam. Şu tarafa bakalım. Burası gidilmiyor. Burası boş. Şöyle etrafı keşfediyorum biraz ne var ne yok diye. Belki medkit falan buluruz. Buraya girmiş miydik? Girdik buraya. Aynen. Buraya girdik mi? Burada ne var ne yok. Bir şey yok herhalde ya. Öyle geziyoruz ama. Aa, inek var. İnekler var. Bir şey olmuyormuş. Hareket ediyor mu? Evet, bunlar ölmeyen inek. Bir tane sıktık ama.
Aya bak. Kocaman. Evet şurada. Ha, bak silah yine sıktık ya, silahın sesini duydu şuradaki arkadaş. Allah. Bak camdan gördü bizi galiba. Dur ben sana geliyorum, bekle. Tamam. Buradan geçmiyor mu? Vallahi geçmiyor. Dolanacağız. Niye atlamadı oradan ya? Hı, artık sarıya dönmüş.
Be smart, be quiet, be deadly.
Ha, delikten bakabiliyoruz. Tamam bu. Bu arkadaş. Kapı gitti. Kapı açılmıyor. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. Burada bir şey yok. Tamam. Yavaş yavaş. Oo. Tamam. Medkitimizi bulduk. Burada kim var? Burası da boş galiba ya. Alt katta olduğu için biraz soluk gösteriyor. Bak o yeşili az önce e, daha böyle yemyeşildi. Daha parlak renkteydi. Şimdi biraz rengi soluklaştı. Burada ne var? Üst katta düşman düşman yok. Hela burası banyo. Tamam. Evet. Burası. Ha, buraya girdik. Tamam. Evet, merdiven aşağısı. Nerede o arkadaş? Aha şurada. Ha. Ha diyor. Tamam. Yüksekteysen diyor seni göremez diyor. Ee, göremez de ateş edince görecek o yüzden. Aa. Kafayı sıktık. Evet, ateş edince görüyormuş. Ee, dur abi tamam. Oradan vururdu aslında da vurmadı. Ona dikkat etmek gerekiyor demek ki oyunda. Her zaman sıkmıyor. Evet. Arkadaşlarımız burada. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Hello, boys. This is a rescue. Grab some weapons and get outside.
Hello boys. This is a rescue.
I saw a Nazi convoy heading this way. I'll go upstairs.
Ha, konvoy geliyormuş. Nerede? Left alt. Nefesini tut. Ha, tamam. Nefes tutmaca ateş ederken. Nerede? Aha geliyor. Aynen. Nefes tutunca ha böyle bir vurduk mu lan? Vurdu galiba.
Öl artık. Allah çatışma başladı. Hadi abi mermiyi doldur. Bunu ben vurmadım galiba. Abi buna üç kere sıktım. Artık ölmezsen. Heh. Ne güzel ters açtı. Üç günden mi vursan? Mermi bitiyor lan. on beş mermi kaldı. Evet, çatışalım biraz. Tamam. Solumda da adam var galiba. Hemen mermi at. Boş. Öl. Heh. Bunlardan bir şey düşmedi mi? Ha, bitti oyun. Tamam.
Oh, shit! I didn't expect that many.
Hepsini öldürmüşüz.
How do they know about our plans? We've got to warn Frank. He doesn't know there's a Nazi welcoming committee down here.
Evet, arkadaşlarımızı kurtardık.
Frenchie, get to the landing zone and warn him when he arrives. I'll get to the window and give cover.
I know the place. I'll go as quickly as I can.
Aynen. Bölümümüz bitmiş. Ee, tebrik ederiz diyor. Neymiş bura? Ha, haritamız var. Tamam. Bunlar da diğer karakterlerimiz. Bununla oynadık. Aynen haritamız. Objektifler ee, falan. Neymiş? Burası boş. Burada ne var abi? Hmm, istatistik ekranı galiba. Hmm, aynen. Headshot falan vurursak diyor daha çok puan verir diyor. Anladığım kadarıyla. Tamam, aynen. Bu aldığımız puanlar falan gözüküyor burada. Rating dört. dört ratingle oynamışız. beşinci yıldız alamamışız bak. Neyse, tamam, sorun değil. Ee, next mission. Tamam, bir sonraki misyona geçiş yapmayalım. Ona bir sonraki videoda geçiş yaparız. Ee, o zaman görüşürüz. İlk bölüm böyleydi.